Epic yılbaşı tatili indirimleri başladı. Hogwarts Legacy on sekizine kadar bedava. Peki parayla almaya değer on beş oyun neler? Buyurun bakalım. Yenilenmiş Tomb Raider serisi üç oyun toplam otuz T L'den ucuz. Bu fiyata üç oyun piyasada yok, kaçırma. Spirit of the North dört doksan beşe tilki olup kuzey kültüründen maceraya dalıyorsun. Celeste P C'de oynayabileceğiniz belki de en iyi platform oyunu. Özel bir iç dünya hikayesi de var. Frostpunk Game of the Year şehir kurma ve strateji oyunu. Kış temasına uygun sarar. Doki Doki Literature Club bir edebiyat kulübünde dört kızın arasında mutluluğu arıyorsunuz ama işler biraz korkuyla karışıyor. Okuması biraz zahmetli ama içine girersen bir daha senden çıkmaz. Vampire bin dokuz yüz on sekiz İngiltere'sinde vampir oluyorsun. Benzeri az, oynanabilir. Escape Academy Deluxe Edition iki kez bedava verdiler. Yine verebilirler ama iki kişilik bulmaca oyunu arıyorsan bu fiyata rahat eder. Control Ultimate Edition karışık hikayeli bol aksiyonlu Remedy oyunu bu fiyata bedava. Medium Deluxe Edition Silent Hill ikiyi yenileyenlerin oyunu uygun fiyatlı ve türe giriş için ideal. Medieval Dynasty'de orta çağda köy kuruyorsun. Hikayesi için oynanmaz ama görsel olarak harika. Kanaldaki videolarda kontrol edebilirsin. Desperados üç Deluxe Edition bir yoruma özel olarak eklemek istedik. Desperados üçte de harika strateji ve hikaye var. Deneyebilirsin. Witcher üç Complete Edition yüz altmış beş T L'ye tarihin en iyi oyunlarından birini alın. Bir daha da arkanıza bakmayın. Ya da yılın en iyi oyununu alın. Asla pişman olmayın. Kış indirimleri bu şekildeydi. Beğenin, abone olun, oyunla kalın.